Evet arkadaşlar, Rizline oto paspasları soran olmuştu. Onlar için çekmiş olduğumuz video. Ürün geldi. Paspaslar yaklaşık 3,5 kilo ağırlığında. Alttaki bagaj havuzu da yaklaşık olarak 1 kilo 800 gram ağırlığında. Kalite normal görünüyor. Şimdi bir kokusuna bakacağız. Evet, koku kokmuyor. Birazdan araca serince de yine videosunu atarım. Arkadaşlar araç içine de kurulumunu yaptık. Şöyle mandalları var. Mandallara tam bir biçimde oturuyor. Ürün kalınlığı bu şekilde. Gördüğünüz gibi araça tam ve düzgün bir biçimde oturdu. Hiç boşluk yok. Koku olarak henüz bir şey fark etmedik. Arka tarafı da gösterelim. Bu arada sponsor falan değiliz. Bir ücret almıyoruz yani, onu da söyleyelim. Böyle. Bu şekilde şöyle işte göstereyim. Şurada hafif bir şey kaldı ama şu çıkıntı tozların gidişini engelleyecektir diye düşünüyorum. Şimdi paspasımıza bakıyoruz. Rizline paspas. TOGG'larda şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi şu arka tarafta şöyle bir çıkıntı var.
Çıkıntı?
Evet, şu çıkıntıyı ya uygun paspas olması lazım. Bunun o çıkıntısı var ama şu kısımlarda hem şu kısmı kapatmadı hem de şu kısmı tam anlamıyla kapatmadığı için bunu muhtemelen geri iade edeceğiz.
O her şey
Bir de yeni paspas eğer üreticileri varsa şu kısımda bir çukur var, ona göre üretirlerse iyi olur.
istediğin gibi uyar mı hepsi?